Yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlere cupcake yapacağım inşallah. 5 çayına da güzel olur, akşam çayına da. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Canlarım, cupcake'imi yapmaya başlıyorum. Şimdi bu un, bir paket kabartma tozu koydum içine. 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı soda, yarım su bardağı süt. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi 3 yumurtamla bir bardak toz şekerimi çırpmaya başlayacağım. 10 dakika çırpacağım canlarım inşallah. Şekerimle yumurtamı 10 dakika boyunca çırptım canlarım. Şimdi yağımı, yarım bardak sıvı yağımı, yarım su bardağı sodamı, yarım su bardağı sütümü katıyorum. 2 su bardağı unum, bir kabartma tozumu, karışımımı sıvımın içine boşalttım. Canlarım, kaplarımı dolduruyorum. Çok da olmayacak kabarma payı, siz bilirsiniz de. Maşallah maşallah. Torunum ister de ben yapmaz mıyım? Misafirim çoğdu gurbetten maşallah. Gelemedim çocuklarıma. Onlar benim yanımdalardı elhamdülillah da. Bugün de Hacı Efendi'ye inelim çocuklarımızla bir kahve içelim dedim. Babaanne çaysız olmaz dediler. Cupcake'ler 20 dakikada pişiyor ama canım 10 dakikada bir tane bakabilirsiniz. 10 dakikada. Fırınınıza göre 150-160 derecede pişirirseniz güzel olur.
2 bardak süte 2 pakette krem şanti kattım, çırptım. Çok güzel oldu. Fırından çıkarttım canlarım. İsterseniz böyle kutularında yiyebilirsiniz. Ama biz değişik olsun dedik. Krem şantiyle süsleyeceğiz. Canlarım, krem şantimin üstünü renklendirdim. Mavi, kırmızı, yeşil olacaklar. Sade de yapabilirsiniz ama ben ikinci çayına şöyle bir renkli olsun istedim torunlarımla. Canlarım, çok şükür cupcake'imi yaptım. Sizlere ara verdim. Bayram dolayısıyla çok meşgulüdüm. İşlerim vardı, misafirlerim vardı. İnşallah dener yaparsınız. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin.